Evi gece süpürmek fakirlik getiriyor diyorlar. Bu doğru mudur hocam demiş. Evet, doğru. Evi gece süpürmek fakirlik sebeplerindendir. Yalan söylemek fakirlik sebeplerindendir. Ekmek kırıntısını çöpe atmak fakirlik sebeplerindendir. Evde örümcek yuvası bırakmak fakirlik sebeplerindendir. Bulaşıkları yıkamadan bırakmak fakirlik sebeplerindendir. Çıplak yatmak fakirlik sebeplerindendir. Eşeğe oturmak fakirlik sebeplerindendir. Bunları kitaplardan ne yapmak lazım? Okumak lazım. Bunlardan sakınmak lazım kıymetli kardeşlerim.
Evet arkadaşlar, dünkü videomuzda ne demiştik? Yakında bunlar, affedersiniz, osuruğumuzdan da vergi alırlar demiştik. Dakika bir gol bir. Dünkü videomuzu izleyen arkadaşlar, dünkü videomuzda söyledik. Ertesi gün, yani bugün sabah saatlerinde Mehmet Şimşek dedi ki efendim karbon ayak izi vergisi gerekiyor. Karbon ayak izinden vergi alabiliriz. Bu ne demek arkadaşlar? Yani size şöyle özetleyelim olayı, bilmeyen arkadaşlar da vardır. Karbon ayak izi vergisi bindiğin arabaya, arabanın motor gücüne, egzozundan çıkan dumana, o arabayı kaç saat kullandığına, oturduğun eve, evin gaz salınımına, kullandığın elektriğe, doğalgaza, evde kullanmış olduğun temizlik malzemesine, kimyasala. Yani affedersiniz, çok özür diliyorum. Üslubumun dışına çıkmak zorundayım. Çocuklarınızı lütfen ekrandan uzaklaştırın. Bekliyorum şu anda. Çocuklarınızın kulaklarını tıkayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Herkes kıbleyi belirlesin. Kıble ne tarafa? Kıble ne tarafaysa arkadaşlar, bizim burada kıble bu tarafa doğru. Kıbleye doğru dönüyoruz arkadaşlar ve ne yapıyoruz? Domalıyoruz. Kıbleye doğru dönüyoruz ve domalıyoruz. <laughs> Yani bunun <laughs> özeti bu. Bunun özeti bu abi. Başka bir şekilde anlatamazsın. Bu geliyor muydu? Geliyordu. Bir senedir bağırıyor muyduk? Bağırıyorduk. İnsanlar karbon ayak izi muhabbetinden, yok efendim çevresel faktörler, iklim anlaşması bilmem ıvırı zıvırı, bunların hepsinden. Bakın yakında sizi SILK yani silkecekler, yani sallayacaklar, haberiniz olsun diyordu. Ama inanmıyordunuz. Ya bana ne kardeş? Beni ne ilgilendirir? Ben evime ekmeğimi götürürüm. Ben işime bakarım diyordunuz. O ekmeği götüremeyeceksin işte. Vergi, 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 vergi. Yani o suruğunuzun bile vergisini alacaklar. Nefes alışverişinizin bile vergisi demek bu arkadaşlar. Sen bir insan olarak, bir bedene sahip olarak bu bedenle, bu dünyaya, bu atmosfere ne kadar gaz salıyorsun? Ne demiştik dünkü videomuzda? Yakında bunlar bizim dıbbigimize sayacı takarlar. Günde kaç defa osurdun? 5 defa osurdun. Vergisini alayım derler. Ya Avrupa'da bazı videolar var, sosyal medyada <laughs> görüyorum. Ben onları şey zannediyorum. Yani hani bilgisayar ortamında yapılmış, ya gerçek değildir falan. Hayvanların ağızlarında ağızlık var. Götlerinde bilmem ne maddesi var. Gaz salınımını kontrol ediyormuş falan. Ve bu insanlardan vergi alıyorlar. Bu ne demek? Ülkede hayvancılığın da bitmesi demek. Nasıl yani? Adam hayvan besliyor. Beslediği hayvanın atmosfere gaz salınımıyla ilgili vergi verecek.
Senin o ete daha fazla para vererek ulaşman demek. Tamam mı? Ne yapacaklar arkadaşlar? Ülkede tamamen hayvancılığı bitirecekler. Tamamen çiftçiliği bitirecekler. Adam ne yetiştiriyor? Kıvırcık yetiştiriyor. Bu kıvırcığın işte atmosfere zararı. Ne zararı var götüm? Ne zararı var ha, atmosfere? Ne zararı var? Bu zamana kadar atmosfere hiçbir şey zarar vermemiş de bir neyse küfür etmeyeyim. Bir şeyin birisi çıkmış demiş ki baba biz bu milleti nasıl vergilendiririz? Avrupa'da genelde ya biz bunlardan böyle vergi alamıyoruz. Ne yapalım baba siz şey yapıyorsunuz. He, atmosfere zarar veriyorsunuz. Atmosferde delik oluşturuyorsunuz. Biz gazlarımızla falan. Ne yapak? Bunun için vergi alak. Tamam. Ebe nokta noktasını noktaladığımın çocukları. Tamam biz vergimizi verdik. Atmosfere zarar veriyoruz. Osurarak, yellenerek, şunu yaparak, bunu yaparak, araba kullanarak. Ebe bizden almış olduğunuz paralarla siz o atmosfere ne yapacaksınız la? He? He, siz o atmosfere ne yapacaksınız? Ne diyeceksiniz atmosfere? Atmosfer abi he. Kardeş işte biz sende bir kara delik oluşturduk. Habire zarar veriyoruz. Tamam mı? Milletten de parayı topladık. Gel anlaşak da o deliği kapatak. <laughs> Yani lan manyak mısınız oğlum siz ya? Ya milleti silkelemenin başka bir yolu. Ya milleti nasıl silkeriz? Böyle silkeriz. Milletten parayı toplarız. Belki de anlaşma anlaşma hepsi hikaye. Boş. Tırıvırı ya. Milletten bu şeyle parayı toplayalım baba. Kasayı doğrultalım. Ne olacak yani? Karbon ayak izi bilmem ne bilmem ne. Bu da ne demek? İnsanların vergi karşısında iki büklüm kalması, arabalarını, evlerini satması ve evsizleşmesi. Yani mülksüzleşmesi demek. Mülksüzleşmesi demek. Zaten rezerv alan diye bir zımbırtı çıkarttılar. Bu rezerv alan çok tehlikeli bir şey. Yani bugün siz bir yerden arsa tarla aldığınız zaman diyelim verdiğiniz paranızı aldınız. İlla ev olması gerekmiyor. Bir baktınız bir hafta sonra reisimiz Recep Tayyip Erdoğan tanrımız demiş ki burasını ben rezerv alan ilan ettim. Ben burayı senden alıyorum, bitti. İşim bitti. Hakkını dahi arayamazsın. Bitti. Hatay'da işte evlerinden çıkmak istemeyen depremzedelere evlerinden çıksınlar diye orayı rezerv alan ilan ediyor. Kavga çıkmış, jandarmayla birbirlerine, polisle birbirlerine girmişler. Depremzedeleri susturuyorlar. Hatay'daki bu duruma üzülmüyorum, acımıyorum. Siz oy verdiniz. Siz oy verdiniz. Yapmayın dediler, etmeyin dediler. Siz inadına gittiniz. Ev verecek diye oy verdiniz. Adam bir de çıktı, evi vereceğim ama şu kadar da taksitlendireceğim dedi. Sizi bir de borçlandırdı. Kendi evinizi yapıyor. Bak devlet sonra da seni borçlandırıyor. Seni gebe bırakıyor. Siz hak ettiniz bunu. Size acımıyorum. O ayrı bir durum. Size acımıyorum. Ama en böyle üzüldüğüm nokta ne? Ya ölmüş olan eşinizin, dostunuzun, komşunuzun, akrabalarınız ölüsünün üzerinde tepinerek AKP'nin seçimi kazanmasına sevindiniz siz. Siz bunu hak ettiniz. Ha diyeceksiniz ki abi bu bölge AKP'li değil, şu bölge AKP'li değil. Beni ilgilendirmez. Yaşın yanında kurda yanar.
Yaşın yanında kuru dayanar. 20 senede bunu anlamanız gerekiyordu. 20 senede bunu bir eve siz oyunuzu verdiniz. O eve de parayla sahip oldunuz. Gelelim o deprem bölgesine. Onu da unutmadık. 2 gündür 3 gündür gönderiyorsunuz. Zannetmeyin ki unuttuk. Heh. Şimdi ne diyoruz arkadaşlar? Kıbleye doğru <laughs> domalıyoruz. Vergiyi bayılıyoruz. Tamam. Köpek sesi geliyor, ne olur. <laughs> Bahçeye mahçeye girer beni kıtlar mıtlar da.
Erkekler 24 saatinde yok olsaydı ne yapardınız?
Yok ya, olmasın çünkü benim eşim ev falan süpürüyor. <laughs> Ne onlarla ne onlarsız.
Olmazsa ben süpürürüm.
Yok, Allah sağlıklı ömür versin hepsine. Sadece herkes yerini bildiği zaman her şey daha güzel. Şu çiçeklerde bile biri dişi biri erkek ayıramıyorsun.
Evet.
Bir tanesi olsa öbürü yaşamaz.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Türkiye'de 3 tane seçim var. Bir belediye seçimleri, ikincisi genel seçimler, üçüncüsü de Fenerbahçe'nin başkanlık seçimi. Fenerbahçe başkanlık seçimini yapıyor. Konuşamadım rüzgardan. Dikkat ederseniz arkadaşlar, Beşiktaş başkanlık seçimini yaptı, olay olmadı. Galatasaray başkanlık seçimini yaptı, olay olmadı. Ama Fenerbahçe başkanlık seçimini yaptığında sanki bir ülkeye Cumhurbaşkanı, başbakan seçiliyormuş gibi, sanki iki parti arasında önemli bir rekabet varmış gibi ne oluyor abi? Sosyal medya konuşuyor. Aylardır konuşuluyor. Hele ki Aziz Yıldırım başkanlığa ben de varım dedikten sonra ortalık tamamen karıştı. Bu da Fenerbahçe'nin ne kadar büyük bir kulüp olduğunu gösteriyor. Aziz Yıldırım Mourinho'yu getiriyorum dedi. Şimdi Fenerbahçe basınından, medyasından öğrendiğimiz Ali Koç'un ve ekip arkadaşlarının Mourinho'yla ilgili herhangi bir şeyin olmadığı. Gitmiş görüşmüşler ama Mourinho'nun maliyetinden dolayı Mourinho'dan pek sıcak bir şey gelmemiş. Ama Aziz Yıldırım ben Mourinho'yu istiyorum, Mourinho'yu getireceğim deyince apar topar Acun'la beraber gitti, Mourinho'yu masaya yatırdı ve sözleşmeyi imzalattı. Şimdi burada Aziz Yıldırım'ın ne kadar büyük olduğunu, Aziz Yıldırım'ın nasıl söylediğini yaptırdığını görüyorsunuz. Başkan diye Ali Koç'u seçenler aslında Aziz Yıldırım'ın isteklerini yerine getirttirdiler. Bu bile Aziz Yıldırım'ın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Ben Aziz Yıldırım'ı sevmem. Aziz Yıldırım'a bayılmıyorum, tapmıyorum. Yeri geldiğinde 3 Temmuz olaylarında Fenerbahçe'yi de eleştirdim burada. Şike mike muhabbetinden dolayı. Mahkemelerin açık ve şeffaf olmasından bahsetmiştim mesela. Şimdi bu olayda Aziz Yıldırım'ın ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Burada dönüp stadyumda iki başkan çıkmış stadyumda konuşuyorlar. Yani delegelere konuşuyorlar. Seçim var. Adam gelmiş oradan bağırıyor. Yuh yuh, Aziz Yıldırım'ı yuhluyor. Geçen Mourinho'nun olayında da Ali Koç'u yuhluyorlardı.
Aziz Başkan buyurun. Sayın Yıldırım buyurun.
Sevgili Fenerbahçeliler, bir dakika beni dinleyin. Bırakın. Bak. Burada Fenerbahçe'ye yakışan bir kongrenin olmasını istiyorum. Ancak yapılan seçim gayri demokrasiz olmayan bir seçim oldu. Ben buradan ayrılıyorum. Yarın oy atmaya geleceğim. Benim arkadaşlarım da isteyen kalabilir, isteyen ayrılır. Hepinize teşekkür ederim.
Sayın Yıldırım, sözünüz yarıda kaldı. Devam edin. Sayın Gurur Erol Bey, devam edin lütfen. Peki.
Şimdi Fenerbahçe taraftarı öyle bir hale gelmiş ki yani şu an Ali Koç kazansa bile yani Fenerbahçeliler gene mutlu olmayacak. Gene mutlu olmayacak. Ya şampiyonluk gelmediği sürece sen istersen Mourinho'yu getir, istersen Marcelo'yu getir, istersen git Ronaldo'yu getir. Bir anlam ifade etmiyor. Ali Koç 4 sene önce Aziz Yıldırım kötü yönetiyor diye geldi değil mi? Değil mi? Heh. Şimdi bakıyoruz abi. Ali Koç güzel yönetti mi yönetmedi. Kaç tane şampiyonluk aldınız? Kaç tane? Üstüne bir de yani Türkiye Kupası'nda U17 takımıyla çıkıp bir de rezil oldunuz. 2 dakikada gol yiyip tarihi bir rekor kırdınız. Yani bunların hepsini konuşalım. Bunlar Fenerbahçe'ye zarar vermez. Bunlar Fenerbahçe'deki gerçekleri ortaya çıkartır. Heh. Yarın kim kazanır bilmiyorum ama eğer Aziz Yıldırım <laughs> yarın kazanırsa bugünkü o yuhlama muhlama var ya, of.
Ya yemin ediyorum ya, tribünü kırbaçtan geçirir. O yuhlayanları kamerayla tespit eder. Hepsini gönderin. Hepsini kovar vallahi. Hiç acımaz. Hiç acımaz. Tabii Acun da şeyden bahsediyor. <laughs> Mourinho'ya iftira mı atmışlar? Bir şey demişler. Mourinho bugün beni aradı. Dedi ki benimle ilgili böyle şeyler söylemişler. Çok üzüldüm. Ulan adamı bile üzdük falan demiş. <laughs> Ya bırak Allah aşkına ya. Ya burası Survivor değil kardeşim. Fenerbahçe başkanlık seçimi. Survivor değil. Ya Survivor'da şahıslar yarışmıyor. Fenerbahçe başkanlık seçimi. Mourinho üzülmüş. Üzülsün lan. 12 milyon euro alıyor. Üzülsün. Yıllık. Hey yavrum hey. 12 milyon euro alıyor da üzülmeyecekmiş. Tabii ki üzülecek. Yarın öbürsü gün şampiyon olamadığı zaman göreceğim onu. Göreceğim onu. Allah Allah. Ali Koç niye gitti bizim İsmail'le anlaştı? Jesus'la devam etseydi madem yapabiliyordu. Jesus kötü müydü? Jesus da iyiydi, bir problem yoktu. Ne oldu? Niye Jesus'u gönderdi? Neden gönderdi Jesus'u? Jesus'un eline vermiş olduğu kadroya bak. Bir de İsmail'in eline vermiş olduğu kadroya bak. Bu kadronun başında Jesus olsaydı böyle mi olurdu? Hepsini konuşalım. Hepsini konuşalım. Yani. Herkes birbirini suçluyor. Aziz Yıldırım 600 milyon euro borçla gitti. Kim gönderdi? Kim gönderdi? Fenerbahçe taraftarı gönderdi. Kongre gönderdi. Seçimi kaybetti gitti. Tam kim geldi? Ali Koç geldi. Ne yaptı? Borç ne oldu? Aziz Yıldırım tarafı diyor ki borç 400 milyondu. 450 milyondu. Ali Koç'la beraber 600 milyon oldu. Yani sonra da bakıyoruz abi, dünkü videomuzda haberini yaptık. Acun Ilıcalı 4 büyük kulüp hariç diğer kulüpler sahiplendirilebilir. Ya sahiplendirme, sahipli yapma, hani dün Reels videosunda da ondan bahsediyorum. Sahiplendirme denince aklımıza kedi köpeğin sahiplendirilmesi geliyor. Türk futbolundan bahsediyorsunuz kardeşim. Neyini sahiplendireceksin? Madem bu kadar çok sahiplendirmeden yanasın, dün Erzurumlu bir kardeşim yazmış. O zaman Erzurum Spor'u alsın Acun. Erzurum'a başkan olsun. Gidip Hull City, Mull City, Maribor mu takımları alana kadar gelsin Erzurum'u alsın, sahibi olsun. Erzurum'u getirsin Süper Lig'e madem bu kadar çok istiyor. Erzurumlu değil mi diyor. Doğruya doğru. Acun madem sahiplendirmeden yanasın Erzurum'u al. Geç Erzurum'un başkanı ol. Demezler mi adama? Derler. Derler abi. Yani baktığın zaman hani bazı şeyler olmuyor ya. Kim kazanırsa kazansın. İşin sonunda iş federasyonda çözülüyorsa, Acun Ilıcalı ben federasyon başkanı destekliyorum. Ali Koç da ben federasyon başkanı desteklemiyorum. İbrahim etmeyeceğiz, bir şey yapmayacağız. Bu tarz bir şeyler söylemişti. Tam net hatırlamıyorum. İşin sonu nereye geliyor abi? Gene bunlar bu işin içerisinden çıkamayacaklar. Gene formaliteden bir Mourinho muhabbeti. Gelsin, problem değil. Ne de olsa milletin parası. Yani Fenerbahçelilerin parası. İşte sponsorların parası bizi ilgilendirmez. Peki işin sonunda gene Galatasaray şampiyon olursa bir sene sonra, bugün Ali Koç diyenler, Ali Koç diye bağıranlar, yani Acaba bir sene sonra ne yapacaklar? Aziz Yıldırım bu seçimi kaybederse bir sene sonra Ali Koç istifa diyen taraftar stadyuma gitmezse ve Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım diye bağırırsa, Aziz Yıldırım da dönüp size nah gelirim artık derse o zaman ne olacak? <laughs> Aziz Yıldırım'ın bir sözü var. Yani 3 Temmuz sürecinde şey demişti, ülke elden gidiyor demişti. Şimdi de Fenerbahçe elden gidiyor diyor. Yani 3 Temmuz sürecinde ülke elden gidiyor dedi. Sonra 15 Temmuz muhabbeti, ülkenin geldiği durum ortada. Kim ülkeyi nereye götürdü varın düşünün. Şimdi gelinen noktada Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım başkan adayı ve yani Fenerbahçe'nin ikinci adamı Ali Koç, Acun Ilıcalı kulüpler sahiplendirilebilir diyor. Ben de ne diyorum abi? Elin Arabı ne yapsın senin Sakarya Spor'unu, Erzurum Spor'unu? Alacaksa dört büyükleri alır. Değil mi? Alacaksa dört büyükleri alır. Yatırım yaparsa dört büyüklere yapar. Düşündürücü.
Biz 3 Temmuz'u unutmadık, unutmayacağız. Sayın Ali Koç nasıl unutuyor onu merak ediyorum. Çünkü 3 Temmuz'da aleyhimize Hamdi Akın Trabzon için şike yaparken, Ankara Gücü'ne yardım ederken şu an nasıl yönetimini alıyor? Bundan hiç utanç duymuyor mu? Çok merak ediyorum. 2012'den sonra başarıların 3 Temmuz'la alakası yok demiş başarısızlığın. Neyle alakası var? 2018'de formamızın göğsünde sponsor yok dedi kendisi. 2018'de gittiler Barcelona'ya Beko olarak sponsor oldular. O zaman Fenerbahçeli değil miydiniz Ali Koç? Niçin Fenerbahçe'ye sponsor olmadınız? Gözümün üstünde kaşım var dediniz. Ürktüm dediniz. Ürken bir Fenerbahçe başkanı olamaz, olmamalı. Çünkü biz Aziz Yıldırım'a korkmadığı ve bize liderlik, komutanlık yaptığı için başkan olarak görüyoruz. Bizim 3 Temmuz mücadele ruhumuz, bizim Kuvayi Milli ruhumuz Aziz
En son konuşan bayan arkadaşımız güzel konuştu, fikrini söyledi. Kimi desteklediğini, kimi beğenmediğini söyledi. Ama buraya geldi, yalvardı, yakardı, söz aldı. Halbuki listede ismi yoktu. Biz renk olsun, kıyafetine inanarak yaptık. Ama bu kadar nokta nokta hadi buyur Resai Bey.
Erdoğan'ın yurt dışındaki mal varlığını Tansu Çiller yönetiyor dediniz.
Doğrudur. Erdoğan'ın yurt dışında mal varlığı olduğu Amerikan İstihbarat Örgütü CIA tarafından Temsilciler Meclisi'ne verildi. Bunları organize eden Tansu Çiller'dir. Neden biliyor musunuz Tansu Hanım bu dönemlerde çıkar? Bunlar paraya doymazlar. Bakın hepsi nerede bugün bunların? Bunların hepsi bugün sarayın, Beştepe'deki sarayın kapı kuludur. O da oradadır. Mehmet Ağar da oradadır. Süleyman Soylu da oradadır. Bunların ahlakı da bozuktur, yapıları da bozuk. Bunlar hep güce taparlar. Doymak da bilmezler. Hep avanta peşinde koşarlar. Tansu Çiller
Bu arazisinin imarını almak için oradan ayrılması mümkün değil. Kimin yanında? Hırsızlar İmparatorunun yanında. Bu tabir benim tabirim değil. Bu tabiri bir Cumhuriyet Başsavcısı söyledi.
Efendim Türkiye'de otomobil sahibi olmak, Türkiye'de araba almak. Tabii ekonomi şu an kötü durumda. Yaprak kıpırdamıyor.
Yaprak kıpırdamıyor amına koyayım.
Tabii ister istemez bu dönemde ya ev sahibi olmak, araba sahibi olmak daha da zorlaşıyor. Ya şu dayıyı geberteceğim yemin ediyorum ya. Ya çocuğuna sesini duyurmak için hoparlör kullanıyor ya. Yemin ediyorum ya. Vallahi billahi Allahümme sabirin kabir la havle ve la kuvvete illa billahül aliyyül azim. Neyse. Şimdi <laughs> Çin'den gelen arabalara %40 ek vergi geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu haber yalan olabilir. Tabii ki piyasada kalmış olan birilerinin arabalarını satmak için yaptırmış olduğu bir haber de olabilir. Doğru da olabilir. Türkiye'de her şey mümkün. Olmaz diye bir şey yok. Olmazları olduran bir Recep Tayyip Erdoğan var. <laughs> Ondan dolayı reisimiz ülkemizin başında olduğu sürece her şey mümkün diyoruz. Tabii ister istemez şöyle bir durum var arkadaşlar. Ya Türkiye'de ikinci el araba almak, yani bakıyorum abi eksperlere, eksperlerin videolarına, iki arabayı birleştirip bir araba yapıp satıyorlar. Milleti kakalıyorlar. Ya kime güveneceğin o da belli değil. Allah yardımcımız olsun, gerçekten zor iş. Türkiye'de araba almaktansa, Türkiye'ye araba soktuğun zaman yurt dışından 2 sene mi kalıyordu, 3 sene mi? Yurt dışından araba alıp Türkiye'de o arabayı kullanmak daha mantıklı. Yani ona da bir şey getirirler muhtemelen. Bunun yanı sıra fuhuş operasyonu yapılmış. Hangi ildi ya? <laughs> Dayının birini yakalamışlar fuhuş operasyonunda da. <laughs> Yani şimdi dayı <laughs> maşallah boyu posu yerinde. Lan oğlum ne işin var orada lan? <laughs> Yani muhtemelen bunlar artı 18 sitelere video çekiyorlardı, tamam mı? <laughs> Dayı da o iş için kullanmış olabilirler. Bunlar yüzlerini kapayıp pompa yapıyorlardı. Tam o sırada da polis bastı bunları. <laughs> Dayı iş üstünde yakalandı. Yani kira borcunu ödemek için gittin desem, yani pek böyle bir kira borcunu ödeyecek bir güçte kuvvetli. <laughs> Lan oğlum ya. <laughs> Ya sabır sana sığındım Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Dayı bir de çok yorulmuş, tamam mı? Güçten de düşmüş. Piston aşağı yapmış, motor indirmiş. Dayıyı götürüyorlar. Dayı dayı hiç güç kuvvet kalmamış. <laughs> Lan oğlum iki tane polissiniz lan. Yazık günah. Birini şöyle kucaklasaydınız da sırtınıza alsaydınız öyle içeri götürseydiniz. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Gelelim günün anlam ve önemini belirten habere. Meral Akşener <laughs> Meral Akşener de tabi saraya çıktı, saçını boyadı. Biz oğluna Paris'e büyükelçilik alır diye <laughs> saraya çıktı, bunu bekliyorduk. O gün oğlu da yanındaymış, haberler o yönde, beraber gitmişler. Devletimden görev bekliyorum demiş. Göreve açığım, göreve hazırım demiş. Allah Allah. Erdoğan ne ara bunun devleti oldu? Daha düne kadar Erdoğan'a demediğini bırakmıyordun abla. Ne ara Erdoğan senin devletin oldu anlamadık gitti. Şunu soracağım İYİ Partili arkadaşlar. Yani bu konuyla ilgili ne diyorsunuz? Yani İlave TV Arif, sen bu konuyla ilgili ne diyorsun? Düşüncen nedir ya? He? <laughs> Şey yapın, gidin Arif'in videolarının altına, YouTube'daki videolarının altına şey yazın. Fakir sana sataştı yazın, tamam mı? Benim kanalımı etiketleyin. Son videoların altına ne diyorsun falan deyin. Böyle o da bana sorsun hayırdır ne oluyor falan. Takipçi gelmiş olur. Tamam mı? Böyle yapalım. Laf atalım, taşlayalım birbirimizi. Böyle böyle ne olur? Takipçimiz artmış olur. Bu arada buraya kadar gelmiş olan, videomuzu beğenmeyi unutmuş olan kardeşlerim, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Okula gidiyor mu bu çocuklar?
Devlet okullarına nakli yapılan çocukların hiçbirisi devlet okuluna gitmiyor. Özel okullardan sıfır devamsızlıkla geliyor.
Sınav tarihinden önce mi bu çocukların notları ortaya çıkıyor?
Evet, görüştüğümüz bir okul idaresi bize şunu söylüyor. Biz yazılılara devam ederken bu çocukların nakli geldi ve geldiklerinde bütün ders notları verilmişti. Bu çocuklar Türkçe bilmiyor ama edebiyat dersi de dahil bütün notları 90'ın üzerinde. Türkçe bilmeyen bu çocuklara. Türkçe bilmeyen çocuk coğrafyadan, edebiyattan, din kültüründen ya da diğer sözel derslerden 90 ve 100 alıyor. Elimdeki notların tamamı 87 ve üzerinde. En düşük gördüğüm 87,87. Bu çocuklar Türkçe bilmiyorlar ve müthiş bir başarıya sahipler.
Puanlar alıyor.
10 tane özel okul ismi verildi. Bu sadece 9 tanesi bir ilden, bir tanesi farklı bir ilden. Ve bu yine okula devam etmiyorlar. Buna itiraz eden okullar varmış İstanbul'da. Yani bunu kabul etmeyen, kesinlikle bu işe girmeyin diyen okullar olduğu söyleniyor. Eski İstanbul'dan emekli eski bir Milli Eğitim Müdürü'nün biz özel okulun koordinatörlüğü ile bunu yaptığı Milli Eğitim Müdürü'nün ismi ne kadar var elimizde?
Koordinatörlerinden biri bu oldu. Öbür taraftan bunu itiraz ettiği için soruşturma geçiren idareciler de oldu.
Kaç çocuktan bahsediyoruz?
Sadece bir okulda 50 civarında bir öğrenci. Sadece bir okul. Ve İstanbul'da ve Türkiye'nin farklı illerinde bir sürü okul düşün.
Binlerce yabancıdan bahsediyoruz. Eğitim içinde bir şebeke var. Sistemi değişirken böyle bir rezillik ortaya çıkması esasında ne kadar büyük bir tehlike içinde olduğumuzu ve yeni sisteme geçmek isteyen yapı ne kadar güvenilsiz olduğunu da esasında kanıtlamış oldu.
Özel okullarda bu tarz işler için hayali sınıflar oluşturuldu. Ve bu hayali sınıflara bu çocukların kaydedildiği, aslında okulda hiç öyle bir sınıf yok. Ama var, böyle bir sınıf oluşturuluyor sistem üzerinde. Bu çocuklar oraya kaydediliyor. Orada puanlarını alıyorlar güya. Daha sonrasında bu çocuklar devlet okullarından mezun olması için devlet okullarına aktarılıyor. Bu çocuklar nerede? Sadece kağıt üstünde birileri var ama neredeler, hangi ildeler? Kimse bilmiyor. Listenizde öğrencileriniz var ama gelen yok. Ama bütün notları mükemmel bu çocukların. Çok başarılılar.
İstanbul'da 9 okul, okullar zinciri mi yoksa bağımsız?
Zincir olan okullar da var. Bu öğrencileri mutlaka yok yazan öğretmenlerimiz var. Sınıf defterlerinde yok bu çocuklar. Yok olduğu halde bu çocuklar nasıl aldı bu puanları?
O zaman
İçerisinde ciddi bir organize dolandırıcılık da var, yolsuzluk da var, usulsüzlük de var.
Ben de babayım. 4 çocuğumun 4'ü de İmam Hatip mezunu. Ve bunların içinde Harvard'ı bitiren var. London School of Economics'i bitiren var. Demek ki bak oluyor. Buraları bitirdiler. İmam Hatip'ten oralara geçtiler. Ben bu evlatlarımla iftihar ediyorum. Mesele İmam Hatip'i bitirmek değil. İmam Hatip'ten sonra bu yavrularımız nereleri bitirecek? O. Demek ki oluyor. Ve biz de bu çocuklarımızla iftihar ediyoruz. Harvard'sa Harvard. London School of Economics'e London School of Economics. Bak hepsine gidiyorlar. Ve bütün bunları yaparken de başarı dereceleriyle geliyorlar.